Merhaba, bugün asla dağılmayan mercimek köftesi hazırlıyorum. 1 su bardağı kırmızı mercimeği iyi bir şekilde yıkarak tencere içerisine alıyorum. 1 su bardağı mercimeğe 2 su bardağı su. Orta ateşte mercimekler yumuşana kadar haşlıyorum. Bu kıvama geldikten sonra bir tane çırpıcı yardımıyla iyi bir şekilde karıştırın. Tamamen mercimekler dağılsın. Basit, çok lezzetli, tam kıvamında asla dağılmayan harika bir mercimek köftesi oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Ocağın altını kapatın ve üzerine bir çay bardağı ince kısırlık bulgur ekleyerek karıştırın. Tencerenin kapağını kapatarak en az 10-15 dakika dinlendirin. Bu sayede bulgurlar da şişmiş olacaktır. Diğer taraftan tavanın içerisine bir adet kuru soğan ve bir diş sarımsak. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Sarımsak ve soğan yumuşana kadar karıştırıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası. Salçanın kokusu çıkana kadar karıştırın. İnanın tam kıvamında harika bir mercimek köftesi oluyor. Deneyenler tadına bayılıyor. Baharat olarak içerisine karabiber, kırmızı toz biber, kimyon ve pul biber ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. 1 tatlı kaşığı dolusu da tuz. Mercimek köftesi için sosumuz hazır. Artık ocaktan alabiliriz. Mercimek ve bulgur da iyi bir şekilde dinlendi. Genişçe bir kabın içerisine alıyorum. Kanalımı hangi ülke ve şehirden izliyorsun? Lütfen yorumlarda yazmayı unutma. Yerken sayısını unutacağınız harika bir mercimek köftesi oluyor. Denerseniz mutlaka görüşlerinizi bekliyorum. Hazırlamış olduğum sosun tamamını ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. İnanın tam kıvamında harika bir mercimek köftesi oluyor. Deneyenler tadına bayılıyor ve tarifini mutlaka istiyor. 5 çayına günleri istediğiniz zaman yapacağınız ve herkesin beğeneceği harika bir tarif oluyor. İçerisine kıyılmış 4 adet taze soğan ekliyorum ve yarım bağ da maydanoz. Tekrar iyi bir şekilde yoğurarak toparlıyorum. Yoğurdukça kıvamına geliyor arkadaşlar. Tam tutan harika bir tarif oluyor. Mutlaka yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz yorumlara emoji bırakın. Kıvamı bu şekilde. Şekil verirken mutlaka eldiven kullanın. Şekli daha iyi çıkıyor. Kıvamı da böyle. Artık servis tabağının içerisine alabilirsiniz. Yanında kıvırcık veya marulla servis yapabilirsiniz. Limonu da unutmayın. Denersen mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Yeni farklı tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.